Riyazüs Salihin, İmam Nevevi, Hadis yetmiş dokuz. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem şöyle işittiği nakledilmiştir. Eğer Allah'a gereği gibi tevekkül etseydiniz, Allah size kuşlara rızık verdiği gibi rızık verirdi. Kuşlar sabahleyin aç çıkarlar, akşamleyin doymuş olarak dönerler. Hadis seksen. Ebû Ümâre el-Berâ bin Azib'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir: Ey filanca! Yatağına girdiğinde Allah'ım sana boyun eğdim, yüzümü sana çevirdim, işlerimi sana havale ettim, sana gönül bağladım ve senden korktuğum için sana sığındım. Sığınmak ve korunmak için senden başka sığınak yoktur. İndirmiş olduğun kitabına ve göndermiş olduğun peygamberine inandım de. Eğer o gece ölürsen fıtrat üzere ölürsün. Eğer sabaha çıkarsan hayra nail olursun. Buhârî ile Müslim'in sahihlerinde Bera'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yatağına gireceğin zaman namaz için aldığın abdest gibi abdest al. Sonra sağ yanına yat ve şöyle de buyurdu ve yukarıda geçen duayı aynen zikretti. Uyumadan önce en son sözün bu dua olsun dedi.